Fbiad T V YouTube kanalından herkese merhabalar sevgili seyirciler. Yepyeni bir Dilşad'la Biz Bize programıyla sizlerin karşısındayız. Yine Dalyan Kulüp'teyiz. Ben Dilşad Terzioğlu Soydaş ve konuğum ünlü oyuncu Dost Elver. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
E işte bu dönemde nasıl iyi olunabiliyorsa o kadar iyiyim yani. En azından hasta olmadığımızı şükredelim tabii yani.
Ya evet ya, ne yapacağız bu virüsü?
Yani. E, uzmanlara göre bu daha sürecekmiş zaten, öyle diyorlar. Öyle çabuk bitecek bir şey değil. E, önemli olan bizim bu süreçte korunabilmemiz tabii kendimizi ve çevremizi.
Tanıdık var mı hiç? Tanıdığın var mı?
E, var tabii ki, isim vermek istemiyorum ama var. Yani e, iki kişi de duydum.
Yakının.
Yani çok yakın olmamakla beraber biri ünlü, itiraf edeyim, biri ünlü.
Ünlü mü?
Ee, bir de bir dostumuz duydum ama tabii ki uzak duruyoruz. Yani şu haberlerde gördüğümüz şeyi yapmıyorum. Taziye çadırına falan gitmiyoruz yani.
Ee, ama yani
Öyle saçmalıklar yapanlar var çünkü. Daha çok bulaşıyor.
e, okumuş etmiş insanlarız dost yani.
Yani biz tabii ki uzak duruyoruz.
Olur mu öyle bir şey? İnsanlar uyarıyorlar. Tabii canım ya, açık havada kalabalık olmayan yerlerde durmaya çalışıyoruz. Çok e, sosyal misin bilmiyorum bu dönemde.
Aynen.
Bodrum'daydın uzun bir süre ama.
Yok, şimdi dikkat ediyorum tabii ki. Yani İstanbul'a döndüm, dikkat ediyorum.
Koruyorum kendimi.
Öyle her yere gitmiyorum tabii ki. Ve maske mutlaka takıyorum. Şu anda aramızda bir sosyal mesafe olduğu için rahatım.
Var var, bir buçuk metre kadar mesafemiz var.
Var. Aynen, aynen. <laughs> Evet, evet.
Rahatız yani. Rahat rahat sohbet edebiliriz. Ee, peki aslında adının hikayesinden başlamak istiyorum.
Hmm.
Adının neden dost olduğunu önce bizlerle bir paylaş istersen.
Ee, rahmetli babam Yusuf Elver e, Dostlar Tiyatrosu oyuncusuydu. İşte yirmi yıl kadar Genco Erkal'la beraber çalıştı. E, ben de o dönem doğmuşum. E, o dönem Dostlar Tiyatrosu oyuncuları da demişler ki o dönem Halit Akçatepe falan da var. Genco Erkal'lar. Müthiş bir kadro var.
Kim kurmuş o Dostlar Tiyatrosu'nu?
İşte o zaman konuşum, ha Dostlar Tiyatrosu tabii o dönem gerçekten dostların bir araya gelip kurduğu bir tiyatro. Şimdi usta Genco Erkal tek başına devam ettiriyor belki ama gerçekten dostların bir araya gelip kurduğu.
Aa, öyle. Hı hı. Şu an devam ediyor mu?
Tabii tabii.
Aa, harika.
Dostlar Tiyatrosu devam ediyor. Buradan da Genco Erkal'a selam olsun. Ee, onlar demişler hani bu tiyatroda doğdu. Dostlar Tiyatrosu Dost koy diye. Ee, babamın da annemin de çok hoşuna gitmiş bu fikir. Ee, dost yani gerçekten Dostlar Tiyatrosu'ndan geliyor. Oyuncu olmama şansım yoktu. Ben o tiyatronun kulisinde büyüdüm gerçekten. Ve oldum galiba.
İsteyerek mi oldun peki?
Oyunculuğu mu?
Tabii.
Ya insan çok değişiyor bence. Aslında bu değişim güzel bir şey. Ee, fikirler değişiyor. Ee, lisedeyken mesela ben, tabii ailede var, çok subay var bizim. Ee, rahmetli dedem, işte eniştem falan hep denizci, işte albay, yarbay hep deniz subaylarıdır. Ben de Gölcük'te büyüdüm. Ee, Değirmendere Lisesi mezunuyum ben. Şimdi Gölcük'te de hep beyaz beyaz şık şık görüyorsun onları. Böyle bir heves. Ben dedim Deniz Harp Okulu'na gireceğim, yani sınava gireceğim. Subay olmayı düşünürken ne oldu da o anda konservatuar sınavına girdim. Bir anda oyuncu oldum. O kısmını o kısmını çözemedim kafamda.
Biri mi ikna etti? Hatırlamıyor musun yoksa?
Demek ki içimde varmış o sahneye çıkma ihtiyacı, isteği. Ee, bir anda fikir değiştirdim ya. Oyuncu olmaya karar.
Kaldı mı aklın denizcilikte?
Şöyle tatmin etmiş oldum kendimi. Sonra askerlik zamanım geldi üniversite bitince. Ee, işte Tuzla'da sınava girersin falan böyle. İşte ya kısa dönemdir ya e, yedek subay olacaksın. Asteğmenlik vurdu bana. E, denk öyle düştü. Subaylığı ben on altı ay kadar öyle tatmin etmiş oldum. Subay oldum yani aslında. Ama karacı oldum bu sefer. Tank asteğmen oldum.
Ha, denizci olamadın.
Denizci olamadım.
Ama denizciler zaten deniz kenarında yaşayanlar, e, deniz kenarında ikamet edenler olabiliyor diye bir şey duymuştum ben.
Ha, onu bilmiyorum.
Hiç yani iddia edemem.
Onu bilmiyorum.
Öyle bir şey. Benim babam denizci yapmıştı askerliğini.
Hmm.
E, Düzceliyiz biz, Akçakoca.
Hı hı.
Akçakoca denize yani şey olduğu için, deniz kenarı bir yer, yerleşim yeri olduğu için öyle yapabilmiş diye biliyorum.
Hı.
Ama belki de şu an çok farklıdır durum. Bilen varsa aydınlatsın.
Benim kütük Fatih'te, yani Fatih Askerlik Şubesi'ydi. O dönem başvurduğumda.
Hmm.
Belki de ondan mı karacı yaptılar beni bilmiyorum yani. <laughs>
Bilmiyorum ki havacı da neye göre oluyor acaba?
Ha, onu da bilmiyorum. Havada yaşıyorsan havacı oluyorsun bu mantıkla.
Havada. <laughs>
<laughs> Mesela Superman havacı yapıyor gibi. Tabii Iron Man, onlar havacı.
Evet, doğru. Doğru.
Tabii.
Spider-Man falan.
Konuyu nasıl buraya getirdik onu hiç anlamadım ama neyse. <laughs>
Hangi üniversite mezunuydun sen? Hangi konservatuvar?
e, Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı.
Ee, peki devam ettin mi okulda hoca olarak falan, yaptın mı öyle bir şey? Yapmak istedin mi?
O dönem öyle bir şey düşünmedim. Yani dört yıldı okulun süresi. dört yıl sonra mezun oldum. Öyle bir master yapmak gibi bir düşüncem olmadı. Sonra özel e, yerlerde hocalık yapmaya başladım. Özel tiyatro kurslarında hocalık yapmaya başladım. Ama okulda kalmayı nedense o dönem düşünmedim. Belki de yapmalıydım. İsterdim çünkü özel okullarda yaptım. Niye kendi okulumda yapmayayım böyle bir öğretmenliği?
Ya da ya da okul açmak ister miydin böyle bir?
Onu da zamanında düşündüm ama çok prosedür var. Bir an dedim işin içinden çıkamayacağım galiba. Hani milli eğitime bağlı olmak durumu var.
Hmm.
Ee, bulacağın yer çok önemli. Yangın merdiveni şartları var mesela. Milli eğitimin kuralları var.
Evet.
Ee, belli bir salon. Hele şu pandemi sürecinde o salonlar nasıl olmalı kim bilir, yeni kurallar gelmiştir. Ee, sonra vazgeçtim ben. Hep patronların yanında, hep işçi olarak çalıştım ben. Hep hocalığı öyle yaptım ben.
Ya kıyamam. <laughs> Ama olsun, çok işe yaramadı mı?
<laughs>
Bence çok memnun olmasın.
Şöyle söyleyeyim, ben öğretmenliği seviyorum. Yani bildiğim bir şeyi başkalarına aktarabiliyor olmak Çok hoşuma gidiyor. Seviyorum yani hocalık yapmayı.
Ee, bilmek, öğrenmek çok başka, öğretmek çok başka. Benim annem de öğretmen, hep bunu söyler.
Mutlaka, mutlaka.
Yani öğretebilmek bence çok zor. Karşındaki doğru verebilmek.
Her oyuncu öğretmen olacak diye, yani hocalık yapabilecek oyunculuk konusu diye bir kanun yok. Herkes de yapamaz zaten. Çok iyi bir oyuncu olabilirsin ama iyi bir eğitmen olamayabilirsin. Yani bir şeyi aktarabiliyor olmak o ayrı bir meziyet gerçekten.
Peki öğrenciyken e, hocalarından bizim tanıdıklarımız var mı?
Rahmetli Müşfik Kenter mesela.
Ya ne kadar şanslısın.
Tabii. Ee, Cihan Ünal, Zeliha Berksoy, ee, gene rahmetli oldular Haluk Kurdoğlu, Zekai Müftüoğlu.
Oo.
Ee, çok büyük hocalardı gerçekten. Raik Alnıaçık, Semra Karlıbel. Yani sayamadığım hocalarım da vardır. Ee, ama hani gerçekten iyi ustalardan eğitim aldığımız için bizim jenerasyonda iyi oyuncular çıktı. Ee, öğretmen gerçekten çok önemli. Gerçekten bizim dönem çok hani meşhur oldu kelimesi belki biraz şey olacak. E, tam anlatmayacak ama kaliteli oyuncular çıktı diye demek daha doğru galiba o dönem için.
Ee, olacak o kadara dönelim biraz. Özledin mi? Özlüyor musun o zamanları?
E, oradan ayrıldıktan sonra çok iş yaptım. Filmler çektim, diziler çektim. E, ama en çok eğlendiğim iş gerçekten olacak o kadardı. Çünkü e, skeç yapıyor olmanın zaten verdiği bir şey var. Komedi yapıyorsun. Ekip güzel bir ekipti. Biz bir aileydik orada. Hani derler ya hep film için konuk alırsın mesela. İşte çekerken biz çok eğlendik. İzleyiciler, bu klasik bir geyik cümlesidir bu. Ama orada gerçek eğlence oradaymış. Yani hiçbir sette ben o kadar eğlendiğimi hatırlamıyorum daha sonrasında. E on yılım geçti.
Ya.
Az değil yani.
Peki şey, e, annenle babanla oynuyordun sen bir de orada.
Tabii bir dönem e, anne baba üçümüz ailece o.
Zor oluyor muydu? Yani sonuçta ustalar var. Bunu daha önce de söylemiştim sana diğer programlarda. Ama bir kere daha paylaşalım bence izleyicilerimize.
Hı hı.
Bana çok enteresan geliyor. Yani e, şimdi mesela ben de oyuncu olsam ve seninle aynı sette olsam böyle bir tedirgin olurum yani yanlış yaparım diye, hani beğenmez diye eksik kalırım.
Hı hı. Ya
Yetersizim zaten orası net de.
<laughs> öyle düşünme. Şimdi anne baba karışmadı hiçbir zaman. Tam tersi hep destek oldular. Yani aileyle oynamanın da bir keyfi vardı. Çok komikti. Yani o zamanki neymiş bu lüksümüz bilmiyorum. Aynı evden çıkıyoruz. O zamanlar benim hani üniversite yıllarım ve ailemle yaşıyorum. Ee, daha henüz evden kaçmamışım. <laughs> Yani üçümüz beraber gidelim sete, değil mi? Yok, ben kendi arabamla gidiyorum. Babamla annem kendi arabalarıyla geliyorlar. Bu nasıl bir fanteziymiş bilmiyorum. Niye ekonomi yapmamışız o dönem acaba? İşte fantezi, gençlik benimki. Ben aileme niye katılmadıysam o araba yolculuklarında aklıma bu geliyor mesela direkt. Ama oynarken zevkliydi. Zevkliydi.
Yani eleştiriyorlar mıydı seni? Ya da motive ediyorlar mıydı?
O konuda mı?
Hayır. Ara, kendi arabayla tabii ki oyun, kendi arabanla gittiğin için.
Oyunculuk, oyunculuk konusunda mı? Ha.
<laughs>
<laughs> Yok, gerçekten hiçbir zaman karışmadılar. Ee, eleştiri falan da yapmadılar ama hep destek olmuşlardır. Ee, zaten orada da başka bir usta vardı. Sonuçta Levent Kırca ile çalışıyorsun.
Evet ya.
Ee, zaten hani eleştirecekse, uyaracaksa orada bir usta var. O uyarır zaten. Ee, olması gereken de odur.
Uyarmadı mı peki hiç? Ya burada da düzgün oyna, ne bileyim burada mimiğini bir kontrol et falan. Hiç böyle uyarılar almadın mı sen o ailenden, Levent Kırca'dan?
A- ailemden mi? Ya ailemden hiçbir zaman almadım. Dediğim gibi hep destekti ama Levent abi tabii olmayan bir şeyi söylüyordu. Yani burası şöyle olursa daha doğru.
O da bir destek ki bence yani eleştiri, uyarı zaten o da bir çeşit destek.
E, tabii ki, tabii ki. Şimdi benim tabii şöyle bir avantajım vardı. Ben e, bir yandan konservatuvarı okuyordum, bir yandan çalışıyordum orada.
Hmm.
Şimdi Levent abinin de o anlamda bana bir saygısı vardı. Çünkü çalıştığım ustaları, okuldaki hocalarımı biliyordu. O yüzden de ben çok boş girmedim oraya. Yani altyapım vardı zaten e, çalışırken. Levent abi de çok fazla karışmadı. Hep destek olmuştur.
Seni çağırdılar mı gel bizle oyna diye yoksa annem babam mı getirdi elinden böyle bu da oynasın dedi.
Bunu açıkça söylemeliyim. Aileden torpilli oldum. Açıkça söylemem lazım.
Olsun.
Şimdi tabii onlar beni ailemden dolayı tanıyorlardı ve doğal olarak e, bir rol vardı. O, o dönemi hiç unutmuyorum. Toros Canavarı oynayacaktık biz. E, evine oğlunu oynar mısın dedi Levent abi. Bunun için çağırdı. Hatta o dönem ben e, devlet tiyatrosundaydım. E, devlet tiyatrosunu bıraktım. Tamam dedim. Fakat hatırlayın Sivas olayları oldu.
Ha.
Ve doğal olarak Aziz Nesin <clears throat> ve oyun iptal oldu. O dönem oynayamadık. Levent abi dedi ki e, madem oyunu yapamadık olacak o kadara gel burada oyna. Böyle başladı bütün mevzu.
Ay ne güzel.
Sonra biz birkaç sene sonra Toros Canavarı'nı oynadık ama. Sonra oynadık.
Aa, o da oynandı yani.
Evet, evet.
Harika ya. Peki biraz Fenerbahçeliliğinden de bahsedelim.
Zevkle.
Nasıl Fenerbahçeli oldun? Zevkle anlat bize.
Ee, bu aileden gelen bir şey diye tahmin ediyorum. Şimdi babam da zaten Fenerbahçeliydi benim. Ee, çocukken böyle kararsız kalırsın, bilemezsin aslında ama hep bir aileden gelen bir şey vardı. Ama bizim sülale de Fenerbahçeli ve zaten sülale hepsi Şaşkın Bakkal'da oturur. Zaten bir Bağdat Caddesi durumu var. Bir tek şu anda mesela Avrupa yakasında oturan sülaleden benim. Bütün sülalem hepsi Şaşkın Bakkal'dadır. Ee, kuzenim bu konuda çok ön ayak oldu. Kuzenim deli bir Fenerbahçelidir. Ee, çocuktum ve o beni e, statlara götürürdü. Stat dediğim de şu andaki yeni hali değil, eski halinden bahsediyorum Fenerbahçe stadının. O zamanlar biz rakip takımla yan yana otururduk. Kavga gürültü olmazdı. Bunlara şahit olmuş bir insanım yaş itibariyle doğal olarak. Çok keyifli, tatlı atışmalar vardı mesela. Şimdi yani keşke böyle olmasa ama Fenerbahçe Trabzon iç içe oturtabilir misiniz? Keşke olsa, çok isterim.
Bu barış sağlansa çok isterim. Ama ben Trabzonspor taraftarlarıyla iç içe maç seyrettiğimi biliyorum mesela.
Tabii o çok daha organik bir durum yani.
Evet, tatlı atışmalar vardı. Hiç kavga gürültü yoktu. Kuzenimin çok etkisi vardır. Ee, onun sayesinde biraz daha Fener duygusu bende ağır bastı. Ve Fenerbahçeli olarak iyi ki de kalmışım. Yani iyi ki de kalmışım.
Var mıydı sende de peki fikstüre göre plan program yapmak? Öyle bir şeyin var mıydı?
O bahsettiğim kuzenimde vardır o. O her şeyini değiştirir de ben de öyle değil.
Evet.
Çünkü bizim bravo, bizim işlerimiz öyle işler ki genelde de oyunlar hafta sonu oynandığı için bazı maçları takip edemiyorum.
Sen de öyle değil. Oyun saatlerin falan belli oluyor.
Öyle bir sorun oluyor tabii ki. Oyunun olmaması lazım ki ben maçı seyredebileyim. Ancak öyle. Ama şunu da itiraf etmem lazım. Mesela oyundayız. Hele bir derbi maçı varsa. Şimdi oyuna tabii ki konsantre oluyoruz, işimizi yapıyoruz ama bazen böyle çaktırmadan hele e, oyun içerisinde Galatasaraylı, Beşiktaşlı bir oyuncu arkadaşımız da varsa ve derbi maçta birbirimize oyun içerisinde işaretler yaptığımızı bilirim.
Şaka yapıyorsun.
Çünkü kulise gidip rolü olmayan o esnada tabii telefondan maçı seyrediyor.
Sahnedesin ya. Onu soracaktım şimdi. Geçip arkaya rol o an sahnen olmadığını izliyor musun gerçekten?
Tabii tabii. Mesela benim de o anda sahnem yok. Arkada mesela maça baktığım zamanlar olur. Ve sahneye girip de çaktırmadan laf attığım zamanlar olmuştur yani oyunda.
Ya dağılmıyor mu dikkatiniz?
Ve bir anda karşı taraf değişir. Yok yok.
Ama profesyonel yani.
O artık bir profesyonellik olmuş yani.
Doğru. Çok haklısın ya.
Evet.
Ee, peki şimdi ne yapıyorsun? Pandemiyi konuşalım aslında biraz. Pandemi nasıl geçiyor?
Çok güzel bir soru. İş anlamında bunu hemen cevap vereceğim. Ee, bence varsa lütfen sen hatırlat. Tam sekiz ay oldu. sekiz aydır başka işsiz kalan bir sektör olduğunu düşünmüyorum. Ara ara açıp kapatan, iflas edenler olmuştur. Ama özel tiyatrolardan bahsediyorum. Şehir tiyatrosu, devlet tiyatrosu oyuncuları yazları da maaşlarını alıyorlar. Alsınlar tabii ki, hak ediyorlar. Ama biz özel tiyatro oyuncuları ve özel tiyatro patronları tam tamına sekiz aydır işsiziz. Perde açamıyoruz, hiçbir destek görmüyoruz ve şimdi Ekim ayında perde açma planları yaparken diyoruz ki acaba gelecek mi insanlar?
Haklısın.
Bundan da emin değiliz. Ve e, çıkarılan kanuna göre de bir koltuk boşluk bırakarak, yani birer koltuk boşluk bırakarak açacağız.
Hı.
Ve maskeli gelecek seyircilerimiz, öyle seyredecekler. Ama bilet satışımız olacak mı, seyirci gelecek mi bilmiyoruz ama bunu tekrar e, altını çizmek istiyorum. Hiç destek görmüyoruz ne yazık ki ve sekiz aydır işsiz bir sektörüz yani.
Evet, bu çok zor. Hatta şöyle bir yazı okumuştum ben Twitter'da. Tiyatrocu biri yazdı bunu. İnan ismini hatırlamıyorum. Ee, saatlerce okyanus aşırı bile uçakları doldurup uçurabiliyorsunuz.
Evet.
Tiyatrodan ne istiyorsunuz diye ee, öyle bir cümle okumuştum.
Evet.
Çok üzüldüm ben yani.
Kanunen şu anda yasak değil. Tiyatrolar açık. Ama e, deneyenler var. Eylül ayında bilet satışı yok.
Bu işin açık havası olmaz mı? Ya en azından yaz döneminde.
Açık hava yazları oluyor. Yaz döneminde bundan on on beş sene önce insanlar gidiyordu. Artık insanlar konserlere gidiyorlar. Tiyatroyu nedense yazları tercih etmiyorlar. Böyle bir durum var.
E, o yüzden biz hasretle bekliyoruz, inşallah gelirler diye bir umudumuz var. Göreceğiz, bilmiyorum. Çok karamsar olmak da istemiyorum ama ne olacak bilmiyorum yani.
Ya evet, çok karamsar olmamak lazım. Bugünlerde geçecek. E, etkilenen çok fazla sektör de var bu arada.
Evet, mutlaka var.
Çok haklısın ama.
Ya şöyle bir ek yapmak istiyorum. Genelde de biz belediyelere oyun satarız. Belediyeler oyun alır. Yani Türkiye'nin her şehrinden bahsediyorum.
Hı hı.
İlçelerinden bahsediyorum. Belediyelere başvuru yapıyoruz şu anda. Bütün belediyelerden red cevabı geliyor. Pandemi var, oyun almıyoruz. Ve belediye satışımız bizim için çok önemli. İnsanların ayağına gidebiliyor olmamız bizim için çok önemli. Şu anda eğer merak eden varsa Anadolu'da hani gelirdiniz niye gelmiyorsunuz? Ne yazık ki belediyeler oyun almadığı için sevgili Anadolu'daki seyircilerimiz sizlere kavuşamıyoruz. İnşallah alırlar, biz de inşallah geliriz. Yani.
Yani tabii biraz sizin güvenliğiniz için de ama bir de o açıdan bakmak lazım.
Evet ama peki
Kapalı salonda biri hapşırsa bittin.
şimdi tabii bu örneği verdiğim zaman haklısın ama kapalı alanlarda çok dolu yerlerde görüyorum. Yani şimdi on ikide müzik yasağı geldi ama barlar gene on ikiye kadar serbest ve dolu yerler görüyorum.
Yüzde yüz haklı.
Restoranlar on ikiye kadar açıklar, hatta restoranların aslında sınırı yok ve gene içerisi dolu. E, tiyatroda niye olmasın? Üstelik birer koltuk boşluk bırakacağız. Yani.
Yani çok iyi havalandırmayla bence de bu işi çözebilirler diye düşünüyorum.
Peki havalandırmaya da geçelim. Şimdi dürüst olalım. Federasyon başkanımız dese ki statları açtık, seyirci gel- gelebilir. Gene birer koltuk boşluk bırakarak dedi. Bütün o statlar dolar. Peki gol oldu. Birbirimize sarılmayacak mıyız? O insanlar sarılmayacaklar mı? Sarılacaklar.
Mümkün değil. O koltuk boşluk kuralına da pek e,
Tabii. Ama tiyatroda sarılmak zorunda değilsin yanındakine. Kahkaha atman, alkışlaman yeterli bizim için. Statta birbirine mutlaka gol olunca sarılırsın. Yani buradan örnek vermek istiyorum yani. Lütfen biz bilet e, satışını gerçekleştireceğiz.
çok mantıklı.
Siz alacak mısınız? Merak ediyorum. Almalarından yanayım, inşallah gelirsiniz tiyatroya diyeyim.
Kabul eden bir belediye bile mi yok şu anda?
Yok, yok. Bütün belediyeler pandemi yüzünden biz oyun almıyoruz diyorlar maalesef. Ha bizim kendi salonumuz var. Profilo Kültür Merkezi, Mecidiyeköy. Biz zaten orada deneyeceğiz. Bakalım bilet satılacak mı? Bir deneyeceğiz.
Ne zaman başlayacak oyun? Duyuralım buradan.
Ekim ayında başlıyoruz. Ee, geçen sene biz çok geç başladık e, yeni oyunumuza. Ocak ayında başladık ve hemen Mart'ta da perde kapatmak zorunda kaldık virüs yüzünden. Ee, Seni Unutmak İstemedim Ki diye bir oyunumuz var. Ee, Kayre Şenocak yazdı, yönetti. Pelin Öztekin, e, Ferda Akarnur. E, bu arada Ferda abi de koyu bir Fenerbahçelidir. E, beraber dört kişilik bir oyunumuz var ve çok az oynayabildik. E, Sağlık Bakanımız dedi ki Türkiye'de ilk vakaya rastlandı dediği anda bizim Mart'ta on dokuz tane oyunumuz vardı. Bütün belediyeler oyunu iptal etti.
Bayağı da varmış.
Biz bir Mart'tan beri işsiziz. Anında ilk bizim iş kalkar zaten.
Ne yazık ki çok güzel bir coğrafyada yaşıyoruz ama çok şeyle mücadele ediyoruz. Yani deprem ülkesiyiz. Ee, Allah korusun inşallah olmaz, hiçbir yerde olmaz. Ama bir yer sarsıldı mı bizim iş durur önce.
Doğru.
Ee, ne yazık ki e, inşallah sonu gelecek. Maalesef ki bir terör ülkesi durumu var ama inşallah sonu gelecek. E, şehit verdiğimiz anda gene bizim işimiz durur. Ama biz durdururuz zaten, saygıdan dolayı durdururuz. Çünkü o matemi biz de yaşarız. Bütün şehitlerin mekanı cennet olsun bu arada. Yani bak şimdi virüs etkiliyor. Her şey önce tiyatro etkiler. İkinci sırada da müziği etkiler. Müzisyen dostlarımı etkiler. Ama önce bizim iş kalkar yani.
Bu arada zaten kırmızı e, profil fotoğrafları bu müzik sebebiyle.
Evet, evet. Yani çok haklılar. Ee, bunu ama hani sadece müzik için düşünmeyelim. Ee, gene yazın çünkü konser yapabildiler. Barlarda şarkı söyleyebildiler.
Bence yaz en çok onlar için iyi geçti aslında.
Evet ama biz e, özel tiyatro oyuncuları hiçbir zaman perde açamadık ve sekiz aydır işsiziz. Biz de onlara destek oluyoruz. Onlar da bize destek olsunlar.
Peki bir şey söyleyeceğim. Dizilerin yeni sezonları başladı. E, dizi çekimleri devam ediyor.
Ha, çok güzel bir şey söyledin. Ee, büyük bir ihtimalle müzisyen dostlarımız da herhalde öyle düşünüyor. Yani oyuncular zaten dizi yapıyor, para kazanıyor diye. Ben buna en büyük örneğim. Her oyuncu dizi yapamıyor. Yani bir teklif gelmezse biz oynayamıyoruz. Şu anda benim de oynadığım bir dizi yok. Biz evimizde oturuyoruz yani böyle bir durum var.
Teklif gelse kabul eder misin diziyi şu anda?
Şu, ben biraz dizilerden uzak durmayı tercih ettim birkaç yıldır. Çünkü tiyatroyu çok seviyorum. Hiçbir zaman ara vermedim zaten.
Evet.
Ee, diziler çok yoğun geçiyor. Sabahlıyorsun, e, bazen evine gidemiyorsun. E, ve eskisi gibi de paralar yok artık. Hak ettiğini de alamıyorsun. Üstelik hak ettiğini de üç ay sonra ödüyorlar. Buradan dürüstçe konuşuyorum. Yani öyle eskiden de biz her cuma günü para alırdık mesela. Bölümün parasını alırdık eskiden de. Şimdi sözleşmede yazıyorlar. Yayına girdikten üç ay sonra doksan gün yazısı var orada. üç ay sonra paranı alırsın diye. Zamanında ödeme yapılmıyor. İçeride kalan paralar. O yüzden dizi sektöründen biraz uzak durdum ben de. Tiyatroyu daha çok seviyorum. Ama evet şu anda tiyatro yapamıyoruz. Bir iş gelse evet değerlendirebilirim. Dürüstçe konuşmam lazım yani. Doğru.
Geçenlerde şeye denk geldim. Sen, sen paylaştın galiba onu da.
Hangisi?
Ee, Nadide Sultan, Ayşe Tolga
Sihir, şey Çifte Bela. Çifte Bela dizisi.
çifte bela mıydı?
Evet.
İşte adam kızlarından çok şikayetçi falan.
Evet çok eski.
A- O adamcağız öldü galiba değil mi?
Mümtaz Sevinç, Allah rahmet eylesin.
Evet ya çok çok tatlı bir adama benziyordu.
O da büyük bir ustaydı. Büyük bir ustaydı.
Evet.
Onu da çok tatsız kaybettik genç yaşta maalesef ki. Güzel bir diziydi o da. E, sevilen bir diziydi. Bayağı otuz dokuz bölüm falan sürmüştü o.
İzledim ben onu.
Bayağı sürmüştü.
İzledim. Sonra Sihirli Annem vardı galiba.
Keyifliydi. Sihirli Annem vardı evet. Galiba onun tekrarlarını vermeye başladı televizyon. Öyle bir şey duydum. Denk gelmedim ama tekrar veriyorlar galiba.
Ya çok eğlenceli kadro çok iyi orada.
Evet, evet.
Yani kimse ona bir şey söyleyemez. Yani dizinin konusunu boş ver. Kadro iyiyse izleniyor yani.
Şimdi şöyle bir şey yaşıyorum. Bu bahsettiğimiz diziler çok eski diziler. Biri geliyor yanıma. Ya ben diyor Sihirli Annem'de çok severdim sizi. Diyorum ki neredeyse bir on beş sene hatta belki daha fazlası var yani. on beş sene. Ben çocuktum o zaman diyor.
O zaman benim yaşım ortaya çıkıyor. Kendimi kötü hissediyorum.
Ya.
O çocukmuş ben onu çekerken yani şimdi büyümüş, koskoca insan olmuş.
<laughs> Kaç senedir bu iştesin? Oyunculuk kaç senedir yani? Öğrenciliğin dahil. otuzu var herhalde.
Ee, tam otuz sene oldu. otuz sene oldu, evet.
Yani çok ciddi bir süre ya bu.
Doğru. otuz sene oldu.
Yani bence bir yandan hocalığa da devam etmen lazım.
Bayağı olmuş.
Ben öyle düşünüyorum.
Ee, seviyorum.
Anlatacak, öğretecek çok şeyin var.
Var, var, var. Yani bildiklerimi aktarmak. Bir de hep derler, bu yalan bir cümle değildir. Oyunculukta da öğrenmenin sonu bir yandan öğrenmeye devam ediyorum. Öyle ustalarla çalışıyorum ki, aa bunu nasıl yaptı? Çok doğru, bak ben bu açıdan düşünmedim diyordum yani. Biz de öğreniyoruz hala çalışırken.
Ee, peki bu meslekte daha hedefin var mı? Hedef bitmez ama yani daha gelmeyi düşündüğün bir yer var mı yoksa artık istediğim yerdeyim diyor musun?
Bir tane hedefim kaldı galiba, net olarak onu söyleyebilirim. Bir sinema filmi çekmek istiyorum ama oyunculuk anlamında değil. Yani ben yönetmen olarak bir sinema filmi çekmek istiyorum. Ee, kafamda bir hikaye var ama onu, senaryosunu ben yazamam. Büyük bir ihtimalle yazdırmam gerekecek. Böyle bir fırsatım olur, bir maddi gücüm olursa bir sinema filmi çekmek istiyorum. Oynamak değil.
Peki e, film demişken çekerken en eğlendiğin işler ya da iş, yani şu bir numara.
Yüzde yüz olacak kadar. O bir numara.
Filmi söylersen.
Film olarak ya ben galiba yaşlandım Dilşat.
Hababam sınıfı.
Çünkü şey oluyor. E, diyorlar ki işte ne işler yapmıştın hatırlatsana. Ben hatırlamıyorum. E, Google'a giriyorum, bakıyorum. Aa ben burada da mı oynamıştım? Bak bu hale gelmişim ben artık.
O kadar çoksa ama bu çok güzel bir şey.
Tabii. Yani bu yüzden de bazen hatırlamıyorum.
Üç dört tane olsa zaten e, ömrün boyunca unutmazsın. Demek ki iş çok fazla. Bu çok güzel bir şey.
Evet ya, en eğlendiğim iş deyince bazen duruyorum yani. Ama yüzde yüz olacak kadar bir numara tabii ki. Evet, sen iyi hatırlattın. Belki e, Hababam sınıfında da güzeldi.
Ay çok gülüyorum ona hala.
Maskeli Beşler'de gene çok eğlenmiştik.
Aa çok eğlenceli.
E, onlar da eğlenceli setlerdi. Ekip de güzeldi orada. Doğru. Yani onlar herhalde.
Maskeli Beşler'deki rolün kalp krizi yani.
Kötü, kötü adamdım ben. Kötü adamdım.
<laughs> Yani ilk defa orada kötüydün galiba sen.
<laughs>
Başka kötü rol oynadın mı?
Ee, başka kötü adam yok. Oynamadım galiba, evet. Orada kötü. Doğru.
Vallahi dost çok teşekkür ederim ya.
Bitti.
Bitti.
Bu kadar çabuk muydu?
Ee, kaç
Eli, eli çok hafif, hiç acıtmıyor. <laughs> Bütün e, konuklara şimdiden söyleyeyim, gelsinler rahat rahat.
Çok teşekkür ederim ya. Ayaklarına sağlık.
Ben teşekkür ederim konuk ettiğin için.
Yani hiçbir yerde yalnız bırakmadığın için özellikle sana, sana teşekkürüm çok ayrı, yerin çok ayrı bende, bunu biliyorsun.
Her zaman, her zaman destek. Her zaman destek. Sağ ol.
Ee, inşallah tekrar bir araya geliriz.
Sağ ol. Şunu da şöyle koymak istiyorum.
Tabii tabii dergimizi incele.
Şöyle de bir poz vermek istiyorum yani.
<laughs> Dergimizi incele.
Şu güzel sarı lacivert renklerle şöyle bir durmak istedim yani.
O zaman sen incelerken ben veda edeyim.
Tamam, peki.
Sonrasında devam edelim biz kamera arkası sohbetimize.
Tamam.
Sevgili seyirciler, Fbiad T V YouTube'daki Dilşad'la Biz Bize programını da bu hafta noktalıyoruz. Bir sonraki hafta yepyeni bir konukla sizlerle birlikte olacağız. O zamana dek kendinize çok iyi bakın. Kendinizi virüsten koruyun lütfen. Bizden ayrılmayın. Öpücükler.